Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta uzay haritasında, yeni uzay haritasında size bir bug gördüm. Onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Şurada arkadaşlar lazerler var ya şu solda. Şuna basın. Hop buraya çıkıyor. Buradan şöyle gidin ve şöyle yapın. Şöyle geçince zaten hemen buraya geliyor. Labirenti kolayca geçersiniz zaten. Burası bayağı kolay. Şuradan hemen şöyle. Burası şansa bağlı, tutturabilirsiniz orayı. Tutturamazsanız şöyle bir şey yapın. Yapamadım, bir dakika. Tutturamadım. Bunu tabi daha kısa olarak şu merdiven diyorum, asansörden yapabilirsiniz ama orada daha çok şey olabilir yani. Bekleyebilirsiniz. Turu da kaybedebilirsiniz. Evet, burada 1 milyon kez düşeceğim. Eminim buna. Evet, yine çarptı. Yine çarptı. Böyle bir şey. Çok iyi bir taktikti. Hemen buradan bitiriyoruz. Ama şöyle bir şey yapacağım. Başa geri döneceğim. Aa! <laughs> Ömer'le yaptığımız yine bana oldu. Ve düştüm. Şok değilim tabii. Önceden gördüğüm için. Tur 1. Şimdi botlarla oynayalım bir de o modu. Hemen tüm botları açalım. 3 tur. Oluşturalım hemen. Tabii arkadaşlarımla oynadığım için şuraya bakar mısınız? Kaç tane arkadaşım var. Onlara da arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Aa, biz niye 3 tur yaptık? Bir tur yapsaydık ya. Ama botlarla bir tur oynanmaz ki. Yo, oynanır deyip bitiren kazanırdı. Allah'ım ya. Evet. Abut du pi tu ti. Hemen bakın taktiği burada uygulayacağım. Bakın peşimden geliyorlar ama onlar bilmediği için. Botlar çünkü. Bot.
Şöyle. Şu uzaylılar da sizi götürebiliyor. Ama bakın çıtamadım. Şuradan hemen. Evet, zıpladık. Orada zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Arada o öyle oluyor. Hemen şuradan zıplayalım. Ve bitirdik. Bitirmeyeceğim tabi. Bekleyeceğim. Ay kimse yok. Bir tane tavşan geldi. Ay, geçeyim bari. Şöyle yarı finale gittiğimizi düşünsenize. 3 kişi. Biz bir ara oldu. Biz de arkadaşlar, ben bir tane arkadaşım var Tuğrul diye. Yani Tuğrul. Onunla bir ara finale kaldık yanlışlıkla. Oyun zaman aşımını açtı. Kimse de geçmiyordu. Finalde beraber ikimiz kaldık. Arkadaşlar siz de ben soramam çünkü bir önceki Ömer'le çektiğimiz videoda yanlışlıkla <laughs> göstermiştim. Arkadaşlar bu galiba botları oynatıyor ama bazı kişilerin isimlerini anlatıyor. Mesela Aplito Tovar'ı ben bugün arkadaşımla oynarken görmüştüm. Çok kritik ya. Ha, yine uzay. Burası uzaya da benziyor. Benzemiyor. Hemen yine taktiği uyguluyoruz. Ama bu... Aa, böyle de olabilir. Böyle de olabilir arkadaşlar. Ah. Aa, zıplayamadım. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Taktiğimiz. Hoppa. Oraya arkadaşlar arada tutturmak çok zor olabiliyor. Hemen geçiyoruz.
Ve birinci olmaya çalışıyorum. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.